Koronavirüs sürecinde artık her birimizin vazgeçilmez aksesuarı maskeler. Biz normalde her gün sizin karşınıza tıbbi maskelerle, bildiğimiz beyaz maskelerle çıkıyorduk. Bugünse farklı bir maske var ve bunu yapan da yanımda ev hanımı Şükran Dikmen var. Şükran Hanım evde kalan kumaşları maske yaparak değerlendiriyor. Bugün sizin için maske yapmanın inceliklerini, evde nasıl maske yapabileceğinizi anlatacak. Peki Şükran Hanım, evde nasıl maske yapabiliriz?
Evde nasıl maske yapabiliriz? İlk önce kumaşımız olması gerekiyor. Eğer hiç kumaşımız yoksa benim gibi yastık kılıfını maske yapabilirsiniz bu şekilde.
Yastık kılıfı mıydı bu?
Yastık kılıfı. Şu anda ben bunu değerlendireceğim. Maske yapacağım. Keten bir kumaş zaten. Koruması da olan bir kumaş. Şimdi size maske yapımını göstereceğim bununla.
Peki bir kumaşın koruyup korumadığını nasıl anlayacağız?
Kumaşın yani genelde şey olarak içerisine su koyduğunuzda damlatmaması gerekiyor. Sızdırmıyorsa maske yapılabilir.
Ölçülerini nasıl yapıyorsunuz? Burada bazı kestiğiniz sizin ölçüler de var. Nereden buldunuz?
Ben bunları internetten buldum. Bu şekilde ölçülerimiz var. Bunları kumaşın üzerine koyup o boyutlarda kesiyorum. Sonra o şekilde dikiyorum. Şunu kullanacağım ben. Şu anda ben 4 kat üst üste koyarak katlama yaptım. Şimdi kesme işlemini yapacağım.
Şimdi kesiyoruz.
Şimdi kesiyoruz, evet. Dikme payı bırakıyoruz biraz. Şimdi bunu diktikten sonra maske haline gelecek bu.
Şimdi ilk taslağımız çıktı o zaman ortaya, değil mi? Gelin başlayalım. Evde çift katlı maske yapımının son aşamasına geldik. Lastiklerimizi kestik. Peki o lastikleri neye göre kestik?
Lastiklerimizi çocuklarda farklı, kadınlarda farklı, erkeklerde farklı boyutta oluyor. Normalde ben bir kadın boyutunda söylüyorum. Yani 15-16 santim yeterli geliyor lastik.
Aslında yapımı gerçekten çok kolay. Ben bu kadar kolay olacağını gerçekten düşünmüyordum.
Şimdi şunu dikelim.
Son rötuşu yapıyoruz ve maskemiz bitiyor. Şimdi maskemiz hazır. Çift katlı, yıkanılabilir bir maske. Biz bugün sizin için evde maske yapımını konuştuk. Şükran Hanım'dan detaylarını, inceliklerini öğrendik. Şimdi dönelim bakalım stüdyomuza. Stüdyodaki konuklarımız bu konuyla ilgili neler söyleyecek?